Fenerbahçe yönetimi şu açıklamayı yaptı iki gün önce. Fenerbahçe istediği oyuncuyu alabilir, almıştır. Kamuoyu bunu geçmiş zamanlarda görmüştür. Ancak adaylar arasında maliyet beklenti standardını karşılayan bir isim şu anda belirlenememiştir demişti Fenerbahçe yönetimi.
Evet.
Ve ardından çok başarılı maçlar ve Fenerbahçe Bursaspor karşısında farkı üçe çıkarıyor.
Çok önemli bir avantaj elde etti. A- ama çok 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 e, hırslı oynuyor Fener.
Özer, Mustafa'nın ters kafa vuruşu Semih'in önünde kalıyor top ve üç sıfır.
Şimdi